Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek sınavını sizler için çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları kendimiz cevaplamaya çalışalım. Puanlarımızı hesaplayalım. Daha sonra cevaplarımızı bizim cevaplarımız ile karşılaştıralım. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Birinci bölüm aşağıdaki cümlelerden doğru olanın başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. on puanlık bir soru arkadaşlar. Okuyalım ve değerlendirelim. Adaletin sağlandığı toplumlarda haksızlık azalır demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. İkinci cümlemiz, bayramda büyüklerimizi ziyaret etmek yazılı bir kuraldır. Arkadaşlar, büyüklerimizi ziyaret etmek yazılı bir kural değildir. Bu ifade yanlıştır. Hak ve özgürlüklere saygı duymak anlaşmazlıklara neden olur demiş. Hak ve özgürlüklere saygı duyarsa arkadaşlar anlaşmazlıklar ortadan kalkar. Bu ifade yanlıştır. Yazılı kurallara uyulmaması durumunda devlet tarafından ceza verilir. Evet, burada arkadaşlar bu mesela bir trafik kuralına uymadığımızda bize ne yapılır? Ceza gelir. Bu ifade doğrudur. Toplumsal yaşamda düzeni sağlamak için kurallar gereklidir. Mutlaka kuralların olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kargaşa ortaya çıkar. Bu ifademiz doğrudur. Altıncı cümlemiz, yurttaş olmanın sorumluluklarından biri de kanunlara uymaktır. Evet, bir yurttaşsak oradaki kanunlara ne yapmamız gerekir? Uymamız gerekir. Bu ifade doğrudur. Devlet pek çok alanda yurttaşlarına hizmet götürmekle sorumludur. Evet, bu ifademiz de yine arkadaşlar doğrudur. Milli Eğitim Bakanlığı bir sivil toplum kuruluşudur. Hayır arkadaşlar, bir sivil toplum kuruluşu değil, bir devlet e, bakanlığıdır, kurumudur. Bu ifade yanlıştır. Mülteci, zulüm ve baskı nedeniyle ülkelerini terk etmek zorunda kalan kişi olarak tanımlanır. Bu ifademiz de doğrudur. Yazılı olmayan kurallara uymadığımız zaman ayıplama, kınama, dışlama gibi yaptırımlarla karşılaşırız demiş. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. B bölümüyle devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun, yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız demiş. Kelimelerimiz sorumlulukları, sivil toplum, doğal değişiklik, yazılı, ceza, yurttaş, yazılı olmayan ayrımcılık, eşitlik. Şimdi ifadeleri okuyalım ve boşlukları dolduralım. Tema, T E V, Kızılay önemli nokta nokta kuruluşlarındandır. Bunlar arkadaşlar sivil toplum kuruluşlarından olacaktır. Sivil toplum İkinci cümlemiz anlaşmazlıkların yaşamın bir parçası ve nokta nokta olduğu unutulmamalıdır. Evet, bunların doğal olduğu unutulmamalıdır. Cümlemizi tamamlayalım. Hukuk kuralları nokta nokta kurallarıdır. Arkadaşlar bunlar nasıl kurallardı? Yazılı kurallardı. Yazılı kelimemiz ile tamamlıyoruz. Hiç kimseye sahip olduğu özelliklerinden dolayı nokta nokta yapılamaz. Ne yapamaz arkadaşlar? Ayrımcılık yapılamaz. Tamamlayalım. Aynı yurtta yaşayan ve ortak değerlere sahip olan insanlara nokta nokta denir. Bu insanlar arkadaşlar yurttaş denir. Yurttaş. Devletin tüm vatandaşlarına karşı bir takım nokta nokta vardır. Bir takım sorumlulukları vardır. Yani vatandaşlarına karşı sorumlulukları vardır. Kurallar bir toplumda zaman içinde nokta nokta gösterebilir. Zaman içerisinde değişiklik gösterebilir. Bunlar değiştirilir. Değişiklik. Hukuk kurallarına uyulmazsa ilgili kurumlar nokta nokta verir. İlgili kurumlar arkadaşlar ne verir? Ceza verir. Az önce bir örnek verdik. Trafik kuralına uymazsak e, Emniyet e, Müdürlüğü'nden ceza verilir. İnsanların yasa karşısında aynı hak ve özgürlüklere sahip olmasına nokta nokta denir. Evet, bunu arkadaşlar eşitlik denir. Eşitlik. Din ve ahlak kuralları ile gelenek, görenek, örf ve adetlerin getirdiği kurallara nokta nokta kurallar denir. Bunlar arkadaşlar yazılı olmayan kurallar denir. Yazılı olmayan kurallar denir. C bölümü ile devam edelim. Aşağıdaki eşleştirmeleri yapınız. on iki puanlık bir soru arkadaşlar. Aynı yurt üzerinde yaşayan, bir yurda yurttaşlık bağıyla bağlı bulunan kimselerden her biridir. Buna arkadaşlar ne denir? Yurttaş denir değil mi? O zaman yurttaş ile eşleştirelim. F, bir F. Kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesidir. Buna da arkadaşlar sorumluluk denir. Sorumluluk D ile eşleştirdik. Toplumu ve toplumdaki kurumları düzenleyen en büyük kurum ve güç, bu da arkadaşlar devlettir. C ile eşleştiriyoruz. Herhangi bir ülkenin vatandaşı olmayan, vatandaşlıktan çıkarılan ya da başka nedenlerle vatansız kalan kişidir. Vatansız kalan bir kişi dediğimizde arkadaşlar aklımıza Haymatlos gelsin. B seçeneğiyle B ile eşleştirelim.
Ortaya çıkan anlaşmazlıkların giderilecek sorunun çözülmesi ve birliğin sağlanmasıdır. Bu da arkadaşlar uzlaşı olacaktır. A ile eşleştirdik. İnsanların toplumsal sorunlara çözüm üretmek amacıyla kurduğu kuruluşlardır. Bunlar da arkadaşlar sivil toplum kuruluşlarıdır. E ile eşleştirelim. Evet, D bölümü ile devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki yazılı kurallar ve yazılı olmayan kurallar olarak ayırınız demiş arkadaşlar. Şu şekilde hemen bakalım. Kurallar verilmiş. Yazılı, yazılı olmayan kural şeklinde eşleştirmemizi yapalım. Verdiği sözü tutmak arkadaşlar yazılı olmayan bir kuraldır. Vergi vermek yazılı bir kuraldır. Hapşırırken ağzını kapatmak yazılı olmayan bir kuraldır. Otobüste yaşlılara yer vermek yazılı olmayan bir kuraldır. Askere gitmek yazılı bir kuraldır arkadaşlar. Kanunlar ile düzenlenmiştir. E bölümü aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Her soru dört puandır şeklinde açıklamamız yapılmış. Çoktan seçmeli test sorularımız var. Soruları okuyup değerlendirelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi birlikte yaşama kültürüne sahip bireylerin davranışlarından biri değildir? Evet, birlikte yaşama kültürüne sahip, inatçıdırlar demiş. Birlikte yaşama kültürüne sahip arkadaşlar inatçı değildirler. Uzlayış, uzlaşıya açıktırlar. Evet, empati yaparlar. Evet, ortak kararlara uyarlar. Evet, hangisi değildir? A seçeneği değildir. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi bir yurttaşın sorumluluklarından değildir? Bakın, sorumluluklarından değildir demiş. A. Trafikte kırmızı ışıkta geçer. Bir yurttaşın sorumluluklarından değildir arkadaşlar bu. Ülkesine ve vatana bağlıdır. Yasalara uyar, kurallara uymayanları uyarır demiş. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi bir sivil toplum kuruluştur? Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Tema Vakfı, Ekonomi Bakanlığı, sivil toplum kuruluşu arkadaşlar Tema ve e, Tema Vakfı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarından biri değildir? Tema, Yeşilay, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Akut. Evet, sivil toplum kuruluşu değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi olacaktır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin ilk kabul edilmeme aşağıdakilerden hangisidir? Suç işleyenleri cezalandırmak, barışı sağlamak, çocukların okumasını sağlamak, dünyadaki tüm çocukları koruma altına almak. Cevabımız e, D seçeneği olacaktır. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin kabul edilme amacı. Altıncı soru, aşağı yasalar karşısında yurttaşların arasında hiçbir ayrım bulunmaması durumuna ne denir? Evet, hiçbir ayrım bulunmaması. Anlaşma, sorumluluk, eşitlik, uzlaşı. Buna arkadaşlar ne diyoruz? Eşitlik diyoruz. Evet, devam edelim. Yedinci soru, aşağıdakilerden hangisi yazılı kurallara örnektir? A. Büyüklerimize karşı saygılı olmak yazılı olmayan kuraldır. on sekiz yaşında oy kullanmak yazılı bir kuraldır. Konuşan birinin sözünü kesmemek yazılı olmayan kuraldır.
Toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşmamak yazılı olmayan bir kuraldır. Yazılı kurallara örnek B seçeneği on sekiz yaşında oy kullanmak olacaktır. sekizinci soru, aşağıdakilerden hangisi bir yurttaş olarak devlete karşı sorumluluklar arasında yer almaz demiş. Bakalım. A. Askerlik yapmak sorumluluklar arasındadır. Vergi vermek sorumluluklarımızdır. Yaşlılara yardım etmek devlete karşı olan bir sorumluluğumuz değildir. Kanun ve yasalara uymak devlete karşı olan bir sorumluluğumuzdur. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. dokuzuncu soru, aşağıdaki verilenlerden hangisi aktif yurttaşın sahip olduğu özelliklerden biri değildir? Aktif yurttaş çevresine karşı duyarlıdır. Doğrudur. Aktif yurttaş sorumluluklarını yerine getirir. Doğrudur. Aktif yurttaş haksızlığa uğradığında hakkını arar. Doğrudur. Aktif yurttaş toplumda ortak yaşam kurallarına uymaz, rev almaz demiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hangisi değildir demişti. D seçeneği olacak. onuncu soru, aşağıdakilerden hangisi devletin temel görevlerinden değildir? A. Toplumun huzur ve refahını sağlamak temel görevlerindendir. B. Ülkenin bölünmez bütünlüğünü sağlamak temel görevlerindendir. Kişi hak ve hürriyetlerini güvence altına almak temel görevlerinden biridir. Haberleşme özgürlüğünü kısıtlamak demiş, bu temel görevlerinden biri değildir. Cevabımız D seçeneği. on birinci soru, aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kuralların yaptırımlarından biridir? Bakın, yazılı olmayan bir kurala uymadığımız zaman hangi yaptırımla karşılaşırız? A. Para cezası değildir. Trafik cezası değildir. Kınama evet. Hapis cezası değildir. Yazılı olmayan kuralların yaptırımlarından bir arkadaşlar kınamadır. Yani e, otobüste yaşlıya, hamileye yer vermediğimizde ne yaparız? Kınanırız değil mi? on ikinci soru, aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlar? Bakın, anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlar. A. Sorunu görmezden gelmek olumlu katkı sağlamaz. Empati kurmak olumlu katkı sağlar. Karşımızdakini dinlememek olumlu katkı sağlamaz. Taraflı davranmak olumlu katkı sağlamaz. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav için e, örnek soruları sizlerle paylaştık. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.